Merhaba arkadaşlar. Bugün layout katmanları anlatacağım Visual Studio'da. Öncelikle hemen bir projemizi oluşturalım. Bunu seçtim. OK. Boş bir MVC dedim. Projemizi oluştursun. Evet, geldi projemiz. Öncelikle size bugün ne yapacağımızı biraz anlatmak istiyorum. Benim eskiden PHP'de yazdığım bir proje olan bu. Tren bilet satış üzerine işte Express'ler. Gördüğünüz gibi sayfa 3 ana bölümden oluşuyor. Header, orta class, bir de en aşağıda footer. Burada üst ve aşağı, yani header ve footer asla değişmiyor gördüğünüz gibi. Ama orta kısım sürekli değişiyor. Bugün MVC'de layout'lar kullanarak buna benzer bir şey yapacağız. O yüzden hemen başlayalım. Öncelikle hemen controller'ımızdan home controller ekliyoruz. Boş. Evet. Adımız home controller'a. Evet, şimdi bizim 3 tane yerimiz olacak. Buranın adı index değil de home page olacak. Ondan sonra hakkımızda kısmı olacak. Şunu da ekleyeyim. Homepage kısmı yerine about. Burası da contact kişiler olsun. Atıyorum, aynısı olmasın bu projemle. Evet. Öncelikle bu cluster oluşturduktan sonra layout oluşturmamız lazım. Onu nereye oluşturuyoruz? Buraya views'a, şuraya klasör oluşturmamız lazım. New folder dedim. Ha, pardon, yanlış yere ekledim. No, kaydetme. Şunu sileyim. Buna add new folder dedim. Bunu da genelde paylaşılan anlamına gelen shared ismi konu. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Önemli değil. Bundan sonra buraya add deyip MVC5 layout page diyorum. İsmi 1 olsun, fark etmez. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi HTML sayfamız geldi. Şimdi 3 tane yapıdan bahsettik. Header, ana sayfa ve footer. Bunun için 3 tane div oluşturuyorum.
3 tane div oluşturdum. Burası önemli. Şimdi bunlara bir isim vereyim. Burası header kısmı. Burası zaten render body. Bunun ne olduğunu birazdan anlatacağım. Burası da footer kısmı. Bunu büyük harf yapayım. Şöyle bir boşluk bırakalım. Evet, şimdi bunların şu şekilde arkası beyaz mesela, bunun da arkası mavi. Belirgin olarak görmemiz için bu divlere birer style CSS atamamız lazım. Şuraya yazalım. Style. Ve ona da mesela block diyeyim. Bu blok CSS'ini bütün divlere atayacağız. Class direkt çıktı zaten. Şunları hemen copy paste ile hepsini atayım. Evet. Burada birkaç CSS kod yazmamız lazım. Ondan sonra margin ekleyelim. Şuraya nokta virgül koymadım. 10px. De çerçevesinin belli olması için border ekliyorum. 2px ve blue olsun. Tamamdır. Şu an bir çalıştırıp görelim diyeceğim ancak çalıştıramayız. Neden? Bu layout page'lerin gözükmesi için bizim viewer'lara ihtiyacımız var. Pardon. Heh, evet, şurası. Buradan home page'e gelip view ekle diyorum ve şu user layout page'den bizim az önce yazdığımız dosya yapısından takip ederek shared klasörünün içindeki layout page 1'i OK diyorum ve ekledi. Add dedim. Gördüğünüz gibi page'imiz geldi. Buraya önce bir hr tag atalım ve 3 tane, ya şöyle bir tane de yeterli. Lorem atıyorum 15. Ha, pardon. Zen coding ile yapalım. Evet, 15'lik bir tane metin. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakalım ne gelecek ekrana.
Homepage olarak geldi. Şurayı çalıştırayım. Bir saniye arkadaşlar. Bir hata yaptım sanırım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, küçük bir hata yapmışım kodlarda. Şu an tekrar çalıştırdığımda div şeklimizin geldiğini göreceğiz. Burası head kısmı, homepage içinde bir tane paragraf var. Burası da footer kısmı. Şimdi isterseniz şuradan devam edelim. Öncelikle şu üçüncü footer kısmına mesela bir tane paragraf ekleyeyim. İçinde de başkent YBS yazsın. Hemen bunu da bir check edelim. Bu da üçüncü div'e gelmiş bulunmakta. Şimdi şu örneği açarsak bakın gördüğünüz gibi burada 3 tane link var. Hepsine bastığımız zaman bizi farklı sayfalara yönlendiriyor. Bunu sağlamak için öncelikle ilk div'e geliyoruz. Şuraya. Bize bunun için gerekli olan ul'un içinde 3 tane, yine tab'a bastım. 3 tane li. Bunları şöyle genişletelim. Pardon. Evet, şimdi bunların içine link koyacağız ki bu yazılara bastığımız zaman bizi farklı yere göndersin. HTML nokta action link. Şimdi içinde ne yazacak? Homepage. Peki hangi aksiyona gidecek? O da homepage. Ben de içine almayı unuttum. Peki hangi controller'ın içinde? Home controller'ında. Bu şekilde linkimizi oluşturmuş olduk. Bunu bütün 3 tane link içinde copy paste yapıp sadece isimlerini değiştireceğim. Burası about olacak. Hakkımızda kısmı. Burası da about. Burası contact.
Evet, bu şekilde bir çalıştıralım. Nasıl gözükecek? Pardon, yanlış yere çalıştırdım. Gördüğünüz gibi 3 tane linkimiz geldi. Şu an herhangi bir sayfaya yönlendirmediği için hata veriyor. Evet, şimdi linklerimizi oluşturduk. Bunlarda tabii ki bir buton şekli vermemiz lazım. Onu da buraya yine bir menü, yani aslında menü yaratacağız. Burada menünün içindeki ul'ların içindeki li'lere şeklinde. Burada CSS kodlarımı yazacağım. Inline block 100 piksel olacak. Yükseklik verelim bir de. 400 piksel olsun. Ondan sonra text align'i center yapalım. Bir de çerçevemiz olacak tabii ki. Border 1 piksel solid olsun ve mavi renginde olsun aslında. Şuradan şöyle daha koyu bir mavi tercih edeyim. Ondan sonra background color slash color. Bu da yine mavi olacak ama biraz bir tık daha açık bir mavi istiyorum. Şöyle. Tamam, fark etmez şimdilik. Margin atayalım 5 piksel değerinde. Bir de satır yüksekliğini ayarlamamız lazım. Ha, pardon, ne yazdı ya? Line height 30 piksel. De vertical align de middle olacak şekilde tasarladım. Şimdi kaydedelim. Bir çalıştıralım. Neler olmuş. Evet, henüz bir şey olmadı. Neden olmadı? Onların içindeki li'ler doğru yazdık.
Arkadaşlar, sorunu buldum. Buradaki div'e ID olarak menüyü tanımlamadığımız için çalışmıyormuş. O sorunu da hallettikten sonra şu şekilde çalıştırayım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Ama tabii ki yazıların beyaz olmasında daha belirgin olur. Onu da yine menü içindeki A'lar. Bunlar link olduğu için a href'ten A olarak gözüküyorlar. Bunların color'ını white olarak yapayım. Sonra text decoration'ını none yapacağım. Bir de font size'ı da smaller. Bir kaydedelim, çalıştıralım bakalım nasıl oldu. Gördüğünüz gibi daha güzel bir görüntü. Ben bir de şey eklemek istiyorum. Mesela üstüne geldiğimde mouse'la mesela bu mavi oluyor. Bunu da ekleyelim. Hemen menü tagının içindeki li'ler 2 nokta hover olarak bu şekilde yazayım. Background slash color. Mesela bu da mavi ama daha açık mavi mesela. Şuradan şöyle bir mavi. Turkuaz rengi nasıl yapsam? Şöyle olsun, çok önemli değil. Sonra yine sharp menünün li 2 nokta hover. Bu sefer A, yani içindeki yazının ne olacağı. Onun da rengini ne yapalım? Belirli bir şey olsun. Bu da mesela kırmızı olsun. Güzel gözükmez büyük ihtimal ama çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arka planda mouse üzerine geldiği zaman değişiyor. Bu şekilde menümüzü de oluşturmuş olduk CSS kodlarının yardımıyla. Daha sonra Bizim buradaki linklere yönlendirme amacıyla kullanacağımız, yani diğer sayfaları nasıl yönlendireceğiz? Onu yapalım. Home page'imiz burasıydı. Control'a geliyorum. About kısmından View diyorum. Yine aynı layout page'i yönlendirmiş durumdayım. Add diyorum. Buraya da mesela paragraftan devam edelim. Lorem bu sefer daha büyük bir metin olsun. Ondan sonra kişileri de ekleyelim. Add view yine layout parçamız içinde. Lorem mesela buna da lorem yapmayalım. Direkt sadece kendimiz paragraf ekleyelim. Buraya da yine başkent YBS yazsın. Şuraya da bir HR ekleyeyim. Aynı şekilde buna da bir HR ekleyelim. Bura tamam. Da o şekilde okey. Çalıştıralım bakalım. Nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, home page'imiz burası. About kısmına geldiğimiz zaman yine ikinci metin. Contact'te de başkent YBS olarak görüyoruz. Bugünkü dersimiz aslında bu kadar. Gayet anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Layout'larla anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.